H D P'nin Diyarbakır İl Başkanlığı önünde ailelerin, anne babaların evlat nöbeti devam ediyor. Şu ana kadar on beş aile çocuklarına kavuştu ama çocuğun hasretiyle nöbet tutan bir anne var. Saliha Edizer, şimdi onun hikayesine kulak verelim.
Benim ömrümün yettiği sürece o H D P'nin kapısında kalkmayacağım. H D P'li benim çocuğumu getirsin. Nasıl götürürse öyle de getirsin.
Saliha Edizer, bir yıldır H D P'nin Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbetinde.
Yakup Kağıthane ilçesinde H D P bürosunda çocuğu kandırıp gönderdiler daha. Ben çocuğumu istiyorum. Çocuğumu getirsinler. İstemiyorum hiçbir annenin canı yansın.
Saliha Edizer'in oğlu Yakup iki bin on dört yılında İstanbul'dan dağa kaçırıldı. Acılı anne ise oğluna kavuşmanın hasretiyle Diyarbakır'a gitti, evlat nöbetine katıldı.
Diyarbakır eylemine gittim ben üç Eylül'de. Eylemimizi sürdüreceğiz. Çocuklarımız gelinceye kadar. Çocuklarımız gelmediği sürece biz oradan kalkmayacağız. H D P'nin maskesi düştü yalnız. Onlara biz baş kaldırdı, kaldıracağız. Onlar bize baş kaldıramayacaklar. Biz çocuklarımızı istiyoruz. Bizim çocuklarımızı getirsinler.
Saliha Edizer kanser hastası ancak artık tedavisine devam etmiyor. Tek bir dileği var: oğluna kavuşabilmek.
Kürtlüğümüzden de inkar etmiyoruz. Biz hiçbir zamanda yani onları da desteklemedik, desteklemeyeceğiz de. Onlar çırpınsın istediği kadar, biz onlara destek olmayacağız.
Ve acılı anne H D P'lilere de seslendi.
Çocuklarımızı göndermiyorlar. Kendi çocuklarını alsınlar o zaman yanına. Bizim çocukları niye alıyorlar? Bunlarda vicdan yok mu? Allah korkusu yok mu?